Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Soner. Ee, Ferdi de diyebilirim. Soner Ferdi Korcan. Ben kendim aslen e, Berlin'de yaşıyorum. otuz beş seneden beri Berlin'deyim. Ama e, tabii ki aslen İzmirliyiz. on iki yaşında yurt dışına çıktım. Dediğim gibi otuz beş senedir de İzmir, e, Berlin'de yaşıyorum.
O zaman kırk yedi yaşındasınız.
Yani, yani
Evet. Peki İzmir'de yaşamak nasıl bir şey? İzmir güzel mi?
İzmir'de yaşamak kesinlikle mükemmeldir diyebilirim. Hatta hani bir laf vardır. Türkiye'de sıkıldığım zaman ben İzmir'e gidiyorum diye.
Evet.
Ben İzmirli olduğum için çok mutluyum. İzmir'de yaşam gerçekten güzel. İzinden izine işte geliyoruz. on iki ayın e, bir ayını burada geçiriyoruz.
Peki geçen seneyle bu sene arasında İzmir'de bir değişiklik fark ettiniz mi? Var mı bir şeyler?
Hiçbir şey fark etmedim. Sadece pahalılık. Başka hiçbir şey değil.
Bu da bir, de bir şey fark etmektir.
Yani
Yani e, havasıyla, temizliğiyle, ulaşımıyla, yani içinde bulunduğunuz sizdeki coşkuyu törpüleyen herhangi bir şey oldu mu?
aslında olmadı ama dediğim gibi yani biz İzmir'i böyle seviyoruz. Havasını, suyunu, taşını, toprağını, her şeyini biz böyle kabullenmişiz. Sadece bizim zorumuza giden işte e, hayat pahalılığı, insanların bu kadar gerçekten yaşam mücadelesi vermesi. Başka hiçbir şey değil. Yoksa İzmir'imiz dediğim gibi hiçbir şey yapılmasa da asırlar sonra da İzmir böyle de güzel.
Peki İzmir'de şu olsa daha güzel olur diye düşündüğünüz herhangi bir şey var mı? Yani şu da yapılsa İzmir'e mükemmel olur.
İzmir'i ben eksiksiz buluyorum ya. Ben İzmir'i böyle seviyorum.
Çok mükemmelsin dostum ya vallahi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok, çok teşekkür ederim.